Yolunda değil mi? Benim yüzümden tartışmadınız inşallah.
Sakin ol Ceylan'ım, sakin ol. Yok bir şey. Senin temiz kalbin ve iyi niyetin bizim tüm dünyamızı güzelleştirecek. Bak ben buna inanıyorum, sen de inan. Tamam? Yalnız benim acil bir işim çıktı. Bir iki saate döneceğim. Olur mu?
E, ben de geleyim seninle. Burada sensiz kalmasam. Birlikte gider döneriz, olmaz mı?
Yalnız halletmem gereken bir iş. Burada beklemen lazım. Burada dur, zaten bir problem olmaz. Güven bana. Ama artık benim gitmem lazım. Bekle beni Ceylan'ım.
Bekleyeceğim.